Merhaba, Shooter Ready'ye hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Biz de bu fırsattan istifade açık hava poligonumuza küçük bir parkur kurduk. Parkurun bir kısmını kullanarak Ermox X A dördün atış testlerini gerçekleştireceğiz. Hem tüfeğin performansını görmüş olacağız hem de asıl atış antrenmanımızın öncesinde bizim için de bir ısınma olacak. Burada gördüğünüz hedeflerin tamamı Hardox beş yüz. Emniyet şeritlerimizi de çektik, atışa hazırız. Şu an ilk atışlar için otuz gram birdshot yani saçma kullanacağım. Tüfeğin kutudan çıktıktan sonraki ilk atışları olacak. Bakalım nasıl çalışıyor. GoPro'nun aramızdan ayrıldığı an. Şimdiye kadar tüfekte teknik bir sıkıntı görmedim. Şimdi farklı marka ve gramajlarda fişekleri test edeceğim. Test için dokuz farklı fişek kullanacağız. Hepsinden birer tane atacağız. Bir tüfek bir fişeği atacaksa ilk seferinde atıyor ya da sorun çıkaracaksa zaten bunu en baştan hissettiriyor. Bu sebeple çok da fazla fişek yakmanın bir anlamı yok. Fişeklere şöyle bir tek tek bakalım. İtalyan Bornacci Magnum elli gram.
Sterling ses fişeği. Özkursan Codex otuz gram sekiz numara Birdshot. Bunu kenara koyalım. Özkursan Codex yirmi dört gram yedi buçuk numara trap fişeği. Bu da Sterling yirmi sekiz gram mini slug. Yaf Magnum elli gram. Yaf otuz dört gram Buckshot yani Chevrotin. Sterling Magnum elli gram. Yaf yirmi dokuz gram Speed Slug tek kurşun. Test atışlarına başlayalım. Bornaçi Magnum fişek elli gram. Codex sekiz numara saçma otuz gram. Codex yedi buçuk numara trap fişeği yirmi dört gram. Bu fişek zaten gramajda alt limit. Bunu atan tüfek her şeyi atar. Yaf Magnum fişek elli gram. Yaf Chevrotin otuz dört gram.
Sterling Magnum fişek elli gram. Bu fişekte fişek yatağının içinden alev püskürdü resmen. Sterling yirmi sekiz gram mini slug. Beklediğimden daha kuvvetli çıktı. Mini slug popper'a öyle bir şiddetli çarptı ki yatan popper yerden geri sekip ayağa kalktı. Tabi elli milimetre fişek olması sebebiyle tüfekten tahliye olmadı. Y A F yirmi dokuz gram Speed Slug tek kurşun atacağız. Bu sebeple de daha emniyetli ve korunaklı olan sıfırlama alanına geldik. Atışı otuz beş metre mesafedeki çelik domuzumuza gerçekleştireceğiz. bin elli barlık tek kurşun. Ses fişeklerini sona sakladım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.